Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konu güzel bacılarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Biz vallahi kalktık, sobayı Hüseyin Usta yaktı, ahırda gördüler boyla. Ayşe de kalkmış. Bu arada da saat dokuz. He? Dokuz buçuk mu? Dokuz buçuğmuş. Bugün günlerden pazar, hafta sonu. İnşallah hayırlı pazarlarımız olur bacılarım, kardeşlerim. Nasıl yağmur yağıyor, nasıl yağmur yağıyor demirciye. Şöyle sesini de duyuyorsunuz seranın poşetlerin naylonunun üstünden. Zaten bir haftadır esiyordu, ağıyordu, dönüyordu, esiyordu. Bir türlü yağamadıydı yağmur. Kurban olduğum Allah. Hayırlı yağmurlarımız olur inşallah. Bereket yağıyor. Yağmur yaş olmadı mıydı ya? Ekinler, dikinler ilerlemez, gelişmez. Kurban olduğum Allah'ım damlamana şükürler olsun. Nasıl güzel yağıyor, nasıl güzel yağıyor. Şöyle. Demirci köyden şöyle güzelce bir sizlere kareler, videolar çekeyim. Uzak evleri yakınlaştırdım. Şurada seramızın içi görünüyor bacılarım. Şöyle görenlerde soğanlarımız, şunlar da tere, marul, roka, çıtlık, fındık turp. Osman da koya gidiyor. Osman nereye gidiyorsun lan? Yağmurda ıslanışı pidik gibi oldu, koya gidiyor. Yağdır Allah'ım yağdır. Dün bazlamayı ittik hadi yengeyle. Oraları temizledik, sildik, süpürdük. Ayşe poşetle de derin dondurucumuza diye koydu bacılarım. Bir poşetinde diye açığa koydu. Onu da yirikti. Hiç bazlama etmemişe döndük. Orada zaten ihtiyarlarımı da geçen hafta makineye attıydık. Çıktık hadi yengemle dülledik. Tandırımızın arkasını önünü süpürdük. Ateş gelir de çardağımız ne yanardı. Yukarıdan pirket çektirdiydim kiremit çatım şeyden çardağın üstünden diye. Orayı da Hüseyin Usta'ya diye kapattırdım. Sacımız şey, damlarda paslanır, çürürdü bacılarım. Çok güzel bir yağmur yağıyor Demirciköy'e. Arkası inşallah kar olur, kurban olduğum Allah'ım bilir gerçi.
Sütçüye sütü vermişler. Süt kazanımız ne burada? Süt kazanı yıkanacak bizim bugün. Şöyle yağmurun yağışına bir bakın bacılarım. Sessiz, sakin. Kuşların sesi var. Sadece şurada İmmuşgil'in evi gördüğünüz. Şurada Mahmutgil'in evi. Altı Adı Yenge'nin evi. Şöyle. Şurada bizim İmmoş'un evi. Şurada Naloş'umun evi. Şurada Derya Görümcem'in oğlunun evi, Şippi'nin evi, Ramazan Avcı'nın evi. Buradan da herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Kanalıma da yeni gelen takipçilerimiz var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah kanalımızı beğenirsiniz. Özlem'in yaşantısında kalırsınız.
Evet, Özlem yengemin değerli takipçileri. Hoş geldiniz. Biz bugün Şerife yengemdeyik. Oraya misafir geldi de.
Ben hamile geçiyorum.
Ayşe Melisa kullanıyor.
Böyle bizim yenge kote çöreği yapmış.
Ses gelişi mi?
Böyle.
Başlarından dolayı D vitamini.
Köyümüzün meşhur kote çöreği. Daha doğrusu bizim ailenin meşhur çöreği de.
Ses kız.
Şöyle poğaça yapmış bizim yenge. Yenge sade poğaça mı bunlar?
Sade ve peynirli.
Ha iyi. Sağ ol.
Hoş geldin.
Şöyle tepsi yapmışlar. Köyümüzün meşhur tepsisi.
Sen onun altı yapmışsın ki Ayşe, yapmışsın mı?
Şurada börek yapmış diyeceğim, yapmamış, hazır börek.
Ben yaptım üstünü.
Yalancı pör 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 yapmış.
Profiterol.
Yenge bardakların iyiymiş, neden aldın?
Hangileri, şunlar mı?
He.
Fatma niye getirttirdin boldan?
Wow, Esra mı?
Esra.
Koyma. Şurada şey yapmış bizim yenge vişneli kek. Bunu en iyi ben yapıyorum ve çok iyi kabarıyor. Bunları yapmayı beceremiyorum.
Ay.
Şöyle çay demlediler daha köfte kızarmadan. İşte bunu su mu katacak?
Dur Ayşe şunu dökeyim.
Buhar şey sıçrıyor ya. Sıçramadan koy koy koy.
Keke gittiydi ama gitmiş hatta. Ha şöyle köfteleri koyuyor bizim Ayşe abla.
Şu çayımızı koyak.
Tripod kadar iyi bir şey yok araba nasıl iyi?
Diyorsun.
Ben de alacağım.
Ne yapayım?
Tripod.
TikTok mu çekeceğim?
YouTube çekiyorum.
Yo. Ama YouTube açarsam maaşı gelir dur. TikTok çekeceğim ben. Benim izleniyor ki zaten.
Nerede?
TikTok.
Sen YouTube'u mu var?
Vardı ya. TikTok'um da var, YouTube'um da var. YouTube'um vardı.
TikTok'unu görüyorum.
Telefon kırılınca hesap da gitti.
TikTok'unu görüyorum da.
Görebilirsin.
Şeyini görmedim.
Do geçen babam kızdı da hep hepsini engelledim.
YouTube'unu.
Kimi engelledi?
Annem gibi.
Videoda değinirler ama. <laughs>
Aman dinlesinler. Zaten babam geçen aradı bana kızdı.
Ne dedi?
Kapat hesapları dedi. Ben de hepsini kapattım.
Tabii babalar dinlenir.
Yani. Videolar duruyor ama atmam video. Babam kızdı üçün. Şimdi turşu mu çıkarıyor?
Hı hı.
Dur turşularını da göstereyim. Şöyle. Anam nasıl mor kız turşum. Durun. Kaldır tabağı. Tabağı kaldır. Bunu kaldır.
Dur.
Al onun altındakini.
Ne var?
Bir şey sallanıyor <laughs> da. Ha şurada düşmüş. Şundan bizi de var.
Beraber aldık annenle.
Yarın ben servis.
Muhtemelen.
Ay yarın benim de misafirlerim var.
Ne pişiriyor?
Kim o?
Kankalarım.
Ne yapacak?
Annem yapraksa.
Hazır yaprağı kondu.
Hazır yaprağı tabii onarım öreceğim ha. O da şey yapacağım.
Sarma yok.
Ne kız ne diyorsun? Vişne marmelatlı pasta yapacağım. Tuzlu kurabiye yapacağım şu toplarda, top olanlarda. Yaparsam bir de bilmiyorum bir şey işte. Daha bulamadım bir şey.
Ya çok koydum. Şunu yapsam üç tane yeter.
Sadece turşusu koyacağım da o çok acı.
Sunum yaparken görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi kekin üstüne şey döküyor, pudra şekeri. Heh, dökün gece. İyi dök.
Ay. Yenge kekin de kabarmış.
Evet. İlk defa.
Hayret ettim.
Geçen amcan gene yaptım da güzel oldu. Bu sene sen yoktun geç o gün akşam da. Fatma yengenin geldiği gün akşam da yaptım.
Zaten ben sizin hiçbirinizi anlamıyorum ki.
Sebep?
İşte.
Kız ne uğrayayım ama.
Ne annemi anlıyorum ne sizi. Vallahi.
Adama geldiğince, geleceğim deyince gelmemeliyim. Bak yine geldi.
Gelsinler canım. Geldikleri daha iyi. Şimdi yok.
İşte tamam işte sen varken de geldiler.
Ben yokken geliyorlar.
Sen varken de gelirler. Tamam.
Kekimizin son durumu şöyle. Pudraladık. Şimdi kaç.
Aa!
Köfteler de kızarttı. Ayşe abla kızartıyor hala şöyle.
Bu şunları da çiçek koyacağım da getireyim mi?
Getirin de koyalım hadi.
Yenge!
Bunlar böyle kızarıyor. Şimdi profiterollerin üstüne çilek doğrayacağım. Ona süsleyeceğim. O zaman görüşürük.
Oh, yine açtım.
Ses, sessizlik.
Ay. Gel şöyle gel.
Köfte çöreği.
Onlar soğuk.
Bozacak.
Şerif, Şerif.
Oh.
Ha, gel şunu çiğ doğra.
Fatma gel annem.
Oğlum çörek mi yiyeyim?
Ye.
Dur dur. Dur Ayşe. Tamam yengem doğrasın. Ver.
Kaçtı sende.
Ay. Bir ben sığdıramadınız ha. Evimde istemiyorum gibi bir his var.
Sen yabancısın.
Değil mi?
Sen elin kızısın. Bura benim Antalya'nın evi.
Şöyle yengem pörförlerin üstüne çilek doğruyor.
İşte bilemem. Neleri?
Pörför.
Neliyle çalıştı da yaptırdı benim evim.
Öyle ya. O çalışırken biz yatıyorduk.
Yani dövüş olsun direkt siz gidersiniz.
Tapu benim üstüme.
Abo.
Anneme baba, anneme sen için geçerli bu konuşma.
Tapu benim üstümde tatlım.
Sen mi yaptırdın eve? Para sende mi çıktı?
Kız YouTube açık mı?
Açık. Kocam yaptırdı ama tapusu benim üstümde. O kadar güveniyor bana işte.
Kim?
Kocam.
Allah belanı. Allah belanı.
Dur kız şurada. O oldu ya, bütün işlemler benim üstüme yapıldı. Tapu benim üstümde kaldı.
Çabalamanın hep her şeyi yarı yarıya.
Müşterekti değil mi?
Hiç, hiç çabalaman her şey yarı yarıya dediği gibi.
Kağıt imzaladık. Evet, kağıt imzaladıydık.
Kanun var, nizam var.
Tamam bir şey demedim.
Nerede bu devlet, nerede bu adalet?
Adalet.
Amcasının şahitlik şeyleri.
Laiklik elden gidiyor.
Amcama laf yok yenge, seni boğarım.
Aman kaçınılmasın aranıza. Bir şey demedim, girmedim aranıza.
Amin.
Sağ ol.
Evet Dali. Amin. Amin. O şey Hristiyanlar diyor değil mi?
Amin. <laughs>
Amen diye.
Evet tatlım.
Bak doğrayamadım işte şu kadar.
Ben, hayır bak ben onun için demedim bak ben delirtme.
Bu seni delirtmen.
Deli kız.
Şu şöyle çapraz doğru yok ya.
O don nasıl doğranacak çapraz?
Yok. <laughs> Şerif. Neyse. Şerif ben boncuktan ayrılacağım sizin yanınızda.
İçine
Niye?
Vallahi gidelim böyle.
Bana.
Yarın misafirim var.
Oğlum. Kim var?
Hazırlık yapacağım. Kankalarım gelecek. Hazırlık yapacağım gideyim de.
Arkadaşların ama.
Hmm.
Sorun o yenge.
Şu tabaklarımı alayım.
Gücümüş.
Ne yiyorsun kız?
Donga.
Hı.
Bu sefer süsleyelim.
He.
Süsleyelim dur.
Ay buz gibi.
Süsleyin. Ben de şu yandan poğaçalarımı koyayım.
Buyur.
Geçin.
Bir şunlara bakalım. Bakalım.
Atoş baksın onlara. Bu şu çileği kaldıralım mı annem burada? Ne?
Yenge cuma mı gidiyorsun perşembe mi?
Erimesin. Perşembe.
Düşürdüm. Perşembe.
Hangi perşembe?
Niye ızdırıyorsun kız?
Önümüzdeki.
Şimdi girdiğimiz hafta.
He.
Yemin et.
Valla.
Yemin. Bak. Ay yirmi beş değil mi?
Ağladı, ağladı Buse ağladı. Benim kahvaltı bu şey.
Ayşe dur annem şunları alayım.
Sıcak diye karnıma.
Sıcak. Fırından çıkardım çünkü. Sen büyüdü müydü Fatma?
Aa, artık gibi kalktı. Bir korkusunu arttı.
Evet. Ha, tamam.
Ay oraya ağzımıza almıyoruz ama.
Köpüklü köpüklü nasıl şey yapmış. Hemen de bir şey der. Siz yapabilir misiniz böyle köpüklü kayfe?
Ne bileyim. Kızım bitecek.
Tabii. Onun anası kim?
Beni oyuyor.
Ben.
Yengen sana örüyor.
Onun anası benim.
Kimin anası?
Ayşe bak.
Ee?
Götür bakayım. Haydi görüşürük can dostlarım. Bir tanelerim. Bu günlük de videomuzun sonuna geldik. Tabii benim videomun sonuna geldik. Özlem'in daha başlamadı. Haydi.
Herkese iyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bu arada da akşam oldu. Biz Ayşe'nin Şerif Engisigil'den geldik. Orada da Buse çekti videoları sizlere. Çünkü orada videoya çıkmak istemeyen çoğudu, misafiri de çoğudu. Onun için ben de onların yanından kalkamadım. Buse çekti Ayşe orada iş yaparken. Evimize geldik bacılarım. Bizim kötü yemeğimiz vardı. Ama İboş mangal yapacağım dedi. Dışarıya bir şey yaktı ateş. Ondan sonra mangallık almaya gitti. Biz köteğini sobamızın üstüne diye koyduyduk. Yarın da misafirimiz var. Misafirimize de şöyle Ayşe derin dondurucumuzdaki şöyle tepsimizi çıkardı. Tepsi pişirecek. Şurada yağısı. Buraya da salatalık malzemelerini koymuş. Ayşe salata yapmaya gerek var mı mangal olunca?
Yapayım da kalksın orada da. Biz gidince onlar çürür hep.
Patates salatası mı yapsak ki yarın?
O zaman kaldırayım.
Patates salatası yapalım ya. Sabahına kaynatalım.
He.
Buğulamadan ne şey olur ya.
Ben şimdi kaynatayım onu.
Ben onu yıkayayım o zaman, olmaz mı kızım?
Olur mu?
Şu bir kova getirdin mi küçüklerinden? Patatesi şey edelim. Şurada su kaynasın Ayşe sobanın üstünde.
He.
Orada da kaynası olmaz mı kızım?
Yok mu orada?
Kahvaltımızda ne kavurur annem, doldur getir o küçüklerden. Şunlar da sütlaçlarımız bacılarım. Ayşe dolabından şey ne çıkarmış, e, boğaçasını, simidini diyen gibi. Şurada yoğurduna bekme, şunlar sütlacımız. Şunu da akşam Hüseyin Usta yemişim. Şimdi koyalım yarımını yeni dergisin. Akşam pişirdiydik. Bunların videosunu çekeceğim sizlere ama unuttum. Bir de turşu koruk. Allah ne verdiyse yağlı yavan. Yirik bacılarım. Şöyle zobanın üstündeydi.
Yine duracağım yarın ısınır.
Aynen. O kota inecek. Ee, biz de pazartesi günü Ankara Polatlı'ya gideceğiz Arzu Nur yeğenim oraya. Perşembe günü zaten benim randevum var. on biri yirmi geçe. Hüseyin Usta'nın da taksisinin şu oturup da sürdüğü yerden taksinin tekerinden ses geliyormuş. Yarın onu yaptıracağımış. Onun için biz yarın kaldık bacılarım. Bir güne sözümüz sağlığı Allah nasip ederse ölüp kalmazsak salı günü gideceğiz. Dışarıda da ezan okunuyor herhalde. Ezan mı okunuyor annem?
Hmm.
Gider mi bu? Ben varım dışarıda ezanını dinlediğim gelim olmaz.
Olur.
Bir de ateşe bakayım nasıl yaktı. Şeyine yakar da kapıların içine.
Ha, olur.
Vallahi ona görünmez ne yaktı. Ezan de okunuyor bu arada bacılarım. Aziz Allah. Ya halen yağmur yağıyor.
Çamaşır askılığında getirdim. Çardaktaydı bacılarım, yağmur yağıyor. Onun için seremedik. Böyle ateş yaktım diyordu. Nasıl yakmış, nereye yakmış bir bakayım. Çocuklar da evde. Şöyle Özlem Ali'yle mama sandalyesinde diye oturuyor. Buraya da yakmış boş. Şöyle bacılarım. Yarınki misafirimize Ayşe tepsi yağlıyor. Çaylarının yanına değil. Tavanın şöyle çekil annem.
Zor yağ olur. Niye o kadar yağ döküyorsun ki ben?
Şurada patatesimiz. Şimdi ben bunu yıkayacağım.
Yıkar mesela.
Yıkarım ben annem, ne varsa. Fırına pişmeye gitti.
Bugün var ya ben öğrendiğimde yakıyordu biliyor musun?
Ben yıkayayım dur.
Sonra yapılınca düzeldi.
Ey.
Nasıl?
Sağ ol, iyiyim. Abo kaç. Özlem bacınız şimdi patates yıkayacak.
Yarına salata yapacak. Yarın mı kaynatsaydık diyorum bir de. Soğarsa da olur mu o zaman diyor. Hazırlayalım.
Yıkalı dursun.
Yıkayalım, düdüklüde dursun. Sabahdan suyu döküverelim.
He.
Sobanın üstüne koyalım. Şöyle ılığıyla iyi olur ya. Sıcak olunca mama gibi olur da. Ilığıyla yiyeceğiz. Biz Ankara'ya gittik mi marullar ne çürür en iyisi. Şimdi patatese bakın hele bacılarım sapsarı. İçinden gollerini sıçtım, ineklere verdim, üç kovaydı. Git annem. Babam bir mangal pişirirken ne çekelim.
Ben de dur iki dakika olsun.
Anam suda yalnız yatmış. Abo çit demiri. Sarı sarı ya işte.
Hı hı.
Bir de canım bılıklı çorba istiyor. Ben Ankara'dan gelince pişirelim Ayşe.
İboş ne oluyor orada?
Ateş yakıyorum baba, üşüdüm ya.
He?
Üşüdüm, ateş yakıyorum.
Üşüdün mü? Yağmurda mangal mı olur ya?
Ya.
Nasıl yağmur yağıyor? Nasıl? Şuna bakın. Sicim gibi yağmur yağıyor.
Arkası kar.
He?
Ardı kar bunun.
Arkası kar canım, gari belli oldu da. Biz de pişerken ne gösterelim ya. He?
Tamam. He, dondur şimdi.